Cinler alemi Allah Azze ve Celle'nin bizlerden gizlediği bir alemdir. Allah Subhanehu ve Teala onları da tıpkı insanlar gibi kendisine ibadet etsinler diye yaratmıştır. Cinler bizlerin arasında yaşarlar. Bizleri görürler fakat biz onları göremeyiz. Bizler gibi yerler, içerler, evlenirler, çoğalırlar ve ölürler. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Hani biz meleklere Adem'e secde edin demiştik. İblis hariç olmak üzere onlar hemen secde ettiler. İblis cinlerdendi. Rabbinin emrinden dışarı çıktı. Şimdi siz beni bırakıp da onu ve onun soyunu mu dost ediniyorsunuz? Oysa onlar sizin düşmanınızdır. Zalimler için bu ne fena bir değişmedir. Her yaratılmış bir gün ölecektir. Her beden çürüyüp gidecektir. Allah'tan başka baki olan yoktur. İnsanlara olan şeyler cinlere de olur. Aralarında bir fark yoktur. Allahu Teala ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Yeryüzünde bulunan herkes fanidir. Resulullah Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Asla ölmeyecek olan ve kendisinden başka ilah olmayan Allah'ın izzetine sığınırım. İnsanlar ve cinlerse öleceklerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiğine göre cinler binlerce yıl yaşarlar ve sonları muhakkak ölüm olur. Hayatları insanlarınkine benzer. Hastalanıp bu hastalığın sonucunda da ölebilirler. Başka bir cin tarafından canlarına kastedilmek suretiyle de ölebilirler. Başka sebeplerle de. Bizden farklı olarak Allah Azze ve Celle'nin onlara vermiş olduğu bazı kudretler vardır ki bunlar nedeniyle boğularak veya yüksek bir yerden düşerek ölmezler. Bazı cinler denizlerin derinlerine dalabilir. Tıpkı Süleyman Peygamber kıssasında olduğu gibi. Bazıları kuşlar gibi uçabilirler. Hatta oksijensiz yüksekliklere kadar yükselebilirler. Ölüm nedenleri de buralarda bulunan cisimlere çarpmak olabilir. Cinlerin de canları tıpkı insanlar gibi alınır. İbn Abbas radıyallahu şöyle demiştir. Bir melek müminlerin ve meleklerin, bir melek cinlerin, bir melek şeytanların, bir melek de kuşların, vahşi ve yırtıcı hayvanların canlarını almak için görevlendirilmiştir. Bunların hepsi dört melektir. Bir sahabe yılan kılığında bulunan bir cini öldürmüştü. Adam Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den cihada gitmeden önce eşini görmek için izin istemiş, evine geldiğinde yatağında yatmakta olan bir yılan görmüş ve hemen onu öldürmüştü. Allah'ın lanetlediği iblis cinlerden olmasına rağmen ömrü onlardan daha uzundur. Çünkü Allah'ın ona kıyamet gününe kadar vaadi vardır. Ayet-i kerimede iblis, "Ey Rabbim, o halde tekrar diriltilecekleri güne kadar bana mühlet ver" dedi. Allah, "Haydi sen bilinen güne kadar mühlet verilenlerdensin" buyurdu.
Buyurulmuştur. Kur'an-ı Kerim ve Sünnet-i Nebevi'de cinlerin ölümden sonra nereye defnedildiklerine dair bir bilgi bulunmamaktadır. Alimlerin bir kısmı şöyle demiştir. Cinler ölümlerinden sonra defnedilmezler. Çünkü onlar ateşten yaratılmış varlıklardır. İnsanlarsa topraktan yaratıldıkları için toprağa gömülürler. Cinler ateşten yaratıldıkları için ölümleri de ateşte yanarak olacaktır. Ve bu yüzden defnedilmezler. Kıyamet günü geldiğinde tıpkı insanların yeniden diriltildiği gibi cinler de diriltilecektir. Allah Azze ve Celle cinlerin de tıpkı insanlar gibi amellerinden hesaba çekileceklerini ve cinlerden isyankar ve günahkar olanların tıpkı insanlar gibi azap göreceklerini vaat etmiştir. Ayet-i kerimede şöyle buyurulmuştur. O gün Allah şöyle diyecektir. Ey cin ve insan topluluğu! İçinizden size ayetlerini anlatan ve bu gününüzün gelip çatacağı hakkında sizi uyaran peygamberler gelmedi mi? Onlar şöyle diyecekler. Biz kendi aleyhimize şahitlik ederiz. Dünya hayatı onları aldattı ve kafir olduklarına dair kendi aleyhlerine şahitlik ettiler.